Merhabalar Taşovanet izleyicileri. Bugün bizleri ziyarete gelen hem Taşovanet adına hem sıfır beş nokta com nokta tr adına değerli bir arkadaşımız var. Kendileri İlker Karataş. Biraz sonra tanıyacağız. Kendileri e, konfederasyon adına bir dergi çıkartmışlar. Hem de bunu e, ben Cuma günü aldım. Zevkle okudum. Size de tavsiye ederim. Asderkon, Amasya Dernekler Konfederasyon kurucu heyeti şu anda kurulmuş. İlker Bey'e bugün konfederasyonun amaçlarını soracağız. Tabii ki ilk önce İlker Bey'e kendisini tanıtmasıyla isteyeceğiz, kendilerini tanıtmasını isteyeceğiz. Ee, ve mikrofonu bu şekilde uzatacağız kendilerine. İlker Bey hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bildiğimiz kadar Boraboylusunuz.
Evet.
Bu Asderkon kurucu heyeti da resmi olarak kurulmadı gördüğüm kadarıyla.
Evet, şimdi e,
Ve burada ve burada gördüğüm kadar hemen mikrofonu size vereceğim. Çok değerli e, üyeleriniz, kurucu heyetiniz var.
evet.
Bu kurucu heyetimizde ilk önce kendinizi tanıtmayla başlayarak akabinde konfederasyonun bize e, ne amaçladığını e, anlatabilir misiniz rica etsem?
Ben çok teşekkür ediyorum özellikle bana böyle bir fırsatı verdiğiniz için. E, ismim İlker Karataş, bin dokuz yüz yetmiş dört Amasya Taşova Boraboy doğumluyum. E, İstanbul'da tabii ki ikamet ediyoruz. İlk öğretim ve lise öğretimimizi İstanbul'da tamamladık. Sonra Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesini orada yarım bıraktık. Arkasından Atatürk Üniversitesi Halkla İlişkiler bölümünü bitirdik. Şu anda da İstanbul Aydın Üniversitesi Hukuk Fakültesini okuyoruz. Reklam medya işiyle uğraşıyorum. Ee, tabii yıllardır da sivil toplum örgütleri içerisinde görev almaya çalışıyoruz. Bu görevleri alırken özellikle Amasya için neler yapabiliriz diye yıllarca bu işlere kafa yorduk. İlk çalışmamız iki bin dörtte rahmetli babamızı kaybedince, memlekete defnedince dedik ki ne yapabiliriz dedik.
Başınız sağ olsun.
Aklımıza önce Boraboy Derneği'ni kurmak geldi.
Hı hı.
Boraboy Derneği'nin e, kurulma çalışmalarını ilk başlatan bir kişi olarak bu konuda kendimle iftihar ediyorum. Tabii ondan sonra da e, değerli Boraboylular bu derneği kurdular. Biz de onlara dışarıdan destek vermeye çalışıyoruz. Asterkon'dan biraz size bahsetmek istiyorum. Asterkon, biz Amasya'daki bütün e, sivil toplum örgütlerini, federasyonları bir çatı altında toplayalım diye özellikle bir kardeşimizin e, seçim dönemlerinde bir serzenişiyle başladı bu. İstanbul'da çünkü Amasyalılar biraz bu konularda öksüz, biraz böyle yetim, e, yalnızlaştırılmış, tek başına bırakılmış, kaderine terk edilmiş e, bir e, ilimizin ferdiyiz.
Maalesef.
Kendisi de bir siyasi parti görev alırken e, bir akşam beni aradı. Dedi ki abi dedi, ya bir Amasya'dan belediye başkanı çıkaramaz mıyız İstanbul'da? Bir başkan yardımcısı çıkaramaz mıyız? Tamam, birkaç tane meclis üyemiz var ama bunlar Amasyalılar için yeterli değil dedi.
Dedim ki kardeş bunun için ne yapmayı düşünüyorsun diye biraz böyle bir sohbet ettik. Tabii biraz telefonu kapattıktan sonra böyle gece on iki bir bu işleri düşünürken aklımıza Amasya Dernekler Konfederasyonu kurma hikayesi geldi.
Hı hı.
Tabii araştırdık. Yani sivil toplum örgütleri içerisinde olduğumuz için, biraz konuya da yakın olduğumuz için araştırdık. Üç tane federasyondan kurmak gerekiyor bunu. Mevcut federasyonlarımızı kurabilir miyiz diye hesabını yaptık. Mevcut federasyonlarımız da
İlker Başkan, bildiğim kadarıyla bir ADEF'imiz var.
evet, aynen, evet.
Amasya Dernekler Federasyonu olarak ASDEF var ve TAŞDEF var.
ASDEF var, bir de TAŞDEF var, evet.
Bu üç, üç tanesi bünyenize almanız sizin için konfederasyonu kurmanıza yeterli geliyor mu? İlk önce onu sorabilir miyim size?
Evet, normalde bu üç tane federasyonda bu işin başlaması, kurulması e, bizim işimizi kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Ancak e, maalesef siz de bilirsiniz ki geçmişte işte A D F'i beraber kuran ekibin arasında İsmail Aktaş da vardı. İsmail abinin birçok emeği ve e, bu konudaki göstermiş olduğu özveriyle zamanla A D E F kurulmuştu.
Hı hı.
Ancak fikir ayrılıklarından sonra İsmail abimiz, İsmail Aktaş ASDEF'i kurdu. Tabi arkasından e, belli bir dönem sonra da ilçelerde bu federasyon çalışması başlandı, TAŞDEF kuruldu. Şimdi bizim Amasya'da en büyük sorunumuz, zaten sıkıntımız şu. Federasyonları bir araya getirememek gibi bir sıkıntımız var. Biz bu işe başlarken bizim de özellikle derneklerde yönetim kurulu üyesi olmamamız, delege olmamamız nedeniyle bu delegeliğimiz sorgulandı.
Evet.
Biz de bunu İsmail Aktaş'la paylaştığımızda kardeşim olur mu dedi. Sen bizim hemşerimizsin. Biz de seni ASDEF'te delege gösteririz. Çok e, güzel bir şekilde de bu işi yaparız dedi. Biz ASDEF'le İsmail Aktaş'ın federasyonuyla bu işe başladık. Şu anda resmi olarak bir, bir, de, bir federasyonumuz var.
Hayırlı uğurlu olsun. Biraz amaçlarından, e, maksatlarından da bahsedebilir miyiz?
Arkasından tabii onlardan bahsedeceğim ben size. Şimdi sivil toplum örgütçülüğü yapmak gerçekten Türkiye'de en zor işlerden birisi.
Zor. Zor, biliyorum.
Yani S T K'ların aslında gücünü hiçbir zaman kayıtsamamak gerekir. Buna da ciddi anlamda önem vermek gerekir, üstüne düşmek gerekir ama Türkiye'de maalesef e, genelde dernekçilik, S T K'lar yani bir tabela e, partisi gibi diyelim, örnek vermek gerekirse bir tabela derneği olmaktan öte gidemiyor. Aslında yapılabilecek çok şeyler var. Yani projeler üretmekten tutun da sosyal sorumluluk projeleri, kalkınma projeleri, Avrupa Birliği projeleri, illerdeki e, kalkınma ajansları yapılacak birçok projeler var. Ama bizim bir kere proje yazma gibi bir kabiliyetimiz yok. Bu konuda eksiyiz. Derneklerin bir kere bu kabuğunu kırması lazım. Yani kendi içerisinde bir kaynak yaratması lazım. Bunun da kaynağının en büyük etkeni Avrupa Birliği projeleri ya da illerdeki kalkınma ajansları ya da T K D K'larda ya da işte mesela örnek vereyim Boraboy'da kurmuş olduğumuz, tabii ben örnek vereyim mesela şimdi Boraboy e, köyümüzün bir derneğimizin bir işletmesi var.
Evet. Orta Beyaz Kalkınma Ajansı gibi.
Bir iktisadi bir teşebbüsü var.
Hı hı.
Biz burada Boraboy Gölü'nü işletmeciliğini yapıyoruz ve burada ciddi anlamda da Boraboy Derneği'nin mali açıdan ciddi anlamda bir geliri var. Bugün belki Amasya'nın, Taşova'nın en güçlü derneklerinden birisi.
Evet.
Biz bunu da kendimize örnek alarak, model olarak dedik ki Bültenimizde de belirttiğimiz gibi hedefimiz iktisadi hareket. Yani biz şu anda bünyemizde bir iktisadi şirket var.
Ana çatı bu. İktisadi hareket.
Tabii, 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 tabii. Kesinlikle.
Yani böyle bir tabela konfederasyonu olmayacak anladığım kadarıyla.
Yok, yok, hayır. Şu
Özgür Mobilya, kaliteyi sevene, hesabını bilene. Koltuk takımları, oturma grupları, yatak odası, yemek odası, mutfak mobilyaları, yataklar, bazalar, ne ararsan Özgür Mobilya'da. Özgür Mobilya, kaliteyi sevene, hesabını bilene.
anda zaten biz e, geçen haftaki yapmış olduğumuz, heyetle yapmış olduğumuz Amasya'daki gezilerde şu anda üç, hatta bir tane de Erzurumlu olmak kaydıyla dört tane iş adamımızı Amasya'da Suluova O S B bölgesine kattık. Şu anda teşvik belgeleriyle ilgili çalışmalar başladı.
Taş devamını Taşova için de bekliyoruz başkanım.
E, Taşova'nın O S B ile ilgili çalışmaları ben Kalkınma Ajansı'yla bunu da yakından takip ediyorum, görüyorum. Bu karar alındı ancak onun buraya gelmesi, biliyorsunuz alt yerin belirlenmesi, tahsisin yapılması, altyapılar, altyapılarıyla beraber işte elektrik, aydınlatma ya da bu işlerin ihalelerin verilmesi biraz süreç alacağı gözük gösteriyor.
Biz de, biz de burada izleyicilere şunu söylemem gerekir ki biz de organize sanayinin Taşova'ya açılması anlamında gerek iki tane sitemiz Taşova nokta net ve öz, e, sıfır beş nokta com nokta tr artı şirketim adına gerekli ne destek varsa her zaman yanındayız.
Evet.
O S B Taşova'ya kurulsun.
Eyvallah.
Başı kim çekiyorsa hiç önemli değil. Sivil toplum örgütü olsun, şu olsun, Ankara mı gidilmesi gerekiyor? Biz varız. Biriyle bir görüşülmesi mi gerekiyor? Biz varız.
Evet.
Taşova için elzem bir ihtiyaç olduğunu bundan önceki kaymakam beylerle de dile getiriyordum, söylüyordum, hala söylüyorum. Taşova'ya bir organize sanayi bölgesi lazım. Şu anda e, bazı girişimcilere yer verilirken, kaş yaparken göz çıkartılmaması gerekiyor.
Evet.
Yapacaksın üç yüz dönüm, dört yüz dönüm, beş yüz dönüm, kamulaştıracaksın. Sana kaç dönüm lazım kardeşim? on dönüm. Şartları var biliyorsunuz. Yatırım yapma şartları var.
Evet. Evet.
Buyurun yatırımınızı yapın. Buyurun size yer. Organize sanayi kesinlikle ve kesinlikle başkanım Taşova için gerekli olduğuna inanıyorum. Sizin gibi düşünüyorum o konuda da.
Şimdi burada aslında Taşova için çok önemli iki tane benim tespitim, özellikle Özgür Mobilya bu konuda son derece benim e, Silverline'a örnek vermek maksadıyla size söylüyorum.
Hı hı.
Bugün Merzifon'daki O S B bölge, O S B'nin ayağının kalkılmasının en büyük nedeni Silverline'dır.
Kesinlikle.
Silverline'la beraber orada belki on tane, on dört tane firma oluşmuş. Yan sanayi olarak kümeleme, kümeleme söz konusu olmuş.
Onlara onlara yer mamul. Evet.
Bugün benim inancım şudur ki Özgür Mobilya'da bu kümelemeyi oluşturacak güce sahip. Çünkü bir kere Taşova bölgesinde ve Amasya'da Özgür Mobilya gerçekten bir güven var. Ben bunu dışarıdan her zaman e, tespit etmiş ve bu konuda da gerçekten takdir ettim. Beğendim bir firmasınız.
Tabii ki bizim bizim de e, şöyle yerel yöneticilerden destek almamız gerekiyor.
Ya tabii ki, tabii ki, tabii ki kesinlikle işte burada Özgür Mobilya ile beraber yan sanayide üretilebilecek ya da kurulabilecek hangi işletmeler varsa Özgür Mobilya bu konuda yerel yönetimlerin, yukarıdaki büyük büyük kurumların bu konuda destek vermesi lazım diye düşünüyorum.
Köstek olmaları yerine destek olmaları gerekiyor. Kesinlikle.
Biz bu hedefimiz iktisadi hareketle alakalı şunu da ben izah etmek istiyorum. Bizim bünyemizde şimdi hem organik tarımla alakalı, hem aromatik bitkilerle alakalı, hem savunma sanayiyle alakalı, diğer sektörlerle alakalı bu konularda uzmanlaşmış, gerçekten danışmanlık yapan, konusunda iyi olan birçok insanla bir araya geldik biz. Yani bu böyle çok tesadüf olan bir şey de olmadı. Bilinçli bir şekilde biz bu insanları bir araya getirmeye çalıştık. Örnek vermek gerekirse mesela İ E T T Genel Müdürü eski Muharrem Kantarcı Bey bile şu anda bu projede bize destek veriyor. Savunma sanayinde Amasya'da aleykümselam.
Selamlar olsun buradan.
Ee, Amasya'da olmamasına rağmen Savunma Sanayi Daire Başkanı, eski Daire Başkanı Profesör Doktor Ateş Şenlikçi Hoca bize destek veriyor. Ee, Hasan Kul abimiz geçmişte Konya Torku'da C E O'luk yapmış. Adnan Kahveci ile rahmetliyle bir dönem mesai yapmış. Bu konularda uzman bir abimiz bize bu konuda destek veriyor. Yani biz özellikle Zekai de Boroboylu, benim de yakınım olan, akrabam olan kardeşim, organik tarımda konuyu çok iyi bilen bir insan. O da son derece bizimle beraber ve bu yolda beraber yürüyoruz. Siyasilerimiz de var. İstanbul'da da bu konuda gerçekten bize ASDEF'in e, başkan vekili Sayın Galip Özcan, o da Küçükçekmece, İstanbul Küçükçekmece Belediye Başkanı, Başdanışmanı. O da mesela bu konuda.
Ona da buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Yani biz burada e, hem aromatik bitkilerle alakalı, hem organik tarımla alakalı, hem de özellikle Türkiye'nin son zamanlarda çok isteyip de yapamadığı bu kooperatifleşme mantığını biz Amasya'da başlatmak istiyoruz. Amasya'da belki Konya Torku gibi olmasak da ona benzer bir marka çıkartıp hem et, et ürünleri hem de süt ürünleri hem de bakliyat konusunda böyle bir markalaşma çalışması yapmak istiyoruz.
Hı hı. Çok çok güzel olur.
Bunu model olarak önce bir on beş kişilik bir grupla başladık şu anda. Bayramdan sonra bunun resmi evrakları, kooperatifin belli bir statüleri ve bunların işte nasıl yapılacağıyla alakalı toplantımızı yapacağız. Markamıza karar verip bir iki marka var ama tam netleştirmedik. O markalar üzerinde biz özellikle önce Amasya'da al-sat mantığıyla biz üreticiden alacağız, İstanbul'da satacağız. Çünkü böyle bir pazarımız da var.
Ben son on yıldır otel, restoran ve kafe sektöründe yayınlarım var benim. Biz Türkiye'nin en büyük aşçıları, en büyük otel işletmecileri ya da restoran işletmecileri bizim arkadaşlarımız. Bunlara biz bu ürünlerimizi satmak ve pazarlamak istiyoruz.
Evet.
Amasya'da bu konuda gerçekten bölgenin en verimli topraklarına sahip. Amasya'nın şuna ihtiyacı var, biraz vizyoner bir görüşe ihtiyacı var, desteğe ihtiyacı var. Yani ürettiği ürünün hak ettiği şekilde fiyatlandırılıp pazara sunulması gibi profesyonel bir mantığa ve anlayışa ihtiyacı var. Biz Asterkon olarak bu mantığı ve bu anlayışı ortaya koymaya çalışıyoruz. Şu anda T K D K'da olsun, Kalkınma Ajansı'nda olsun, KOSGEB'de olsun, yani birçok kurum bu konuda bizim bu projelerimize çok sıcak baktı. Her türlü desteğe hazır olduklarını söylediler. Biz de şu anda bunların, bu projelerin hazırlanması, bu projelerin yazılması konusunda ekibimize çalışıyoruz. İnşallah iki bin yirmi birde bu projelerin çoğu, çünkü biliyorsun belli bir tarihlerde bunlar ilana çıkıyor. O tarihlerde dosyalarınızı sunmanız gerekiyor. Bu sene için tabii ki geç kalındı. Özellikle pandemi de var. Ama inşallah iki bin yirmi bir senesinde biz bunları başlatmış olacağız. Bu sene sadece şunu yapacağız. Taşova'da, Amasya'da, bu bölgede e, kuşburnu marmelatı e, bize ya da kuşburnu ham olarak toplayıp satmak isteyenler varsa alabiliriz.
Hı hı.
Bamya e, uygun fiyata kuru ya da kuru ya da yaş vermek isteyen, yaşı değil ama kuru vermek isteyen varsa alabiliriz. Tarhanayı gerçekten bizim istediğimiz standartlarda yapacak olan varsa alabiliriz. Bunları da satabiliriz. Pekmez gerçekten bize e, kaliteli, uygun bir şekilde yapan varsa bunu alıp satabiliriz. Elma sirkesi yapan varsa alıp satabiliriz. Şu anda biz bunun e, üzerine çalışmalar yapıyoruz. E, takriben yirmi kalem bir ürün belirledik. En azından önümüzdeki kış sezonunda bu ürünleri, Amasya'dan üretilen ürünleri alıp İstanbul piyasasına ufak da olsa başlayıp gireceğiz inşallah.
İnşallah.
Düşüncemiz bu.
Ben çıktığınız bu yolda size çok başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Tüm yönetimde görev alan arkadaşlara bu sivil toplum örgütleri gönüllülüğe dayanıyor malum olduğu üzere.
Eyvallah, evet, aynen.
Eline taşın altına koydukları için, böyle bir oluşumuna destek verdikleri için başta siz ve diğer değerli ekibiniz olmak üzere başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Bu söyleşi için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bize böyle bir fırsat verdiğiniz için. En azından Taşovalı hemşerilerimiz de, Amasyalı hemşerilerimiz de bizleri yakından biraz daha tanımış olurlar. Biz bu bülteni çıkartmamızın en büyük nedeni de şuydu. Ya bu Asterkon nedir, bu proje nedir? Ya da konfederasyon kurarken amacınız nedir denildiğinde biz bunu saatlerce anlatırız. Hiç de bıkmayız ve sıkılmayız ama burada yazılı hale getirip, hani ataların bir lafı vardır derler ya, söz uçar, yazı kaybolmaz mantığıyla biz bunu kağıda döktük.
Yazı kalır.
Bunu da dökerken de gerçekten güzel bir şey çıkarttık.
Güzel olmuş, güzel olmuş.
Ee, inşallah ikinci, üçüncü sayıda bunu biraz daha profesyonelleştireceğiz.
Ellerinize sağlık.
Böyle Amasya'dan hizmetini sunacağız inşallah.
Pekala biraz olsun basından medyanın içerisindeyiz dediniz. Biz de kendi Volkan Bey de burada editörümüz, muhabirimiz.
Evet. Evet.
Ee, Taşovanet'i giriyor muyuz, takip ediyor muyuz? Biz de bu arada altyazı...
Yani zaman zaman sosyal medyada işte e, Görüyorum. Yani çok sık olmamak kaydıyla ama bazen e, evet dinliyorum.
Hı hı.
E, mesela bu işte Müslüm abi çok e, Müslüm Söyler maşallah, buradan da ona selamlar olsun sevgili kardeşim abimize.
Müslüm Söyler. O da basın yayıncı arkadaşımız. Ona da selamlar olsun.
Yani o gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyor Amasya için.
Hı hı.
E, yani
Bizim de bu arada tabii ki Amasya siteleri içerisinde Taşova Net bir numara. Yani en fazla işte yüz seksen beş bin tekil tıklama alıyor bir ayda.
evet, onu biliyorum.
Nisan'daki tekil ziyaretçi sayımız yüz seksen beş bin. Ben de buradan biraz olsun alt yazı reklam yapmış olacağım belki ama yüz seksen beş binde Amasya bölgesinde siteler içerisinde öyle bir tıklama olayı yok.
Çok iyi. Çok iyi. Gayet.
Tabii buna da burada emek veren Volkan arkadaşımın da çok büyük emeği var.
Şimdi siz böyle deyince söz... Eyvallah, eyvallah.
Volkan Yalçın'ın da çok büyük emeği var.
Meslektaşımız sayılır ya, problem yok.
Evet, evet onun da çok büyük emekleri var.
<laughs>
Siteyi güncelliyor ve sürekli dinamik hale e, getiriyor. sıfır beş nokta com nokta tr güncellemeleri ve Özgür Mobilya nokta com'un tüm güncellemeleri Volkan arkadaşımız yapıyor. Ona da buradan bir şekilde emeklerimize teşekkür ediyoruz.
Allah emeklerinizi zayi etmesin. Bu işler zordur. Sosyal medya yönetmek zordur. Bu işi hakkıyla, layıkıyla yapan arkadaşları tebrik ediyorum. Şimdi konuşurken aklıma Sezgin, Sezgin abimiz geldi. Koms.
Sezgin Ünsal.
<laughs> Evet.
Sezgin Ünsal abimiz de buralarda, Taşova'da kendisi, buralarda destekte kendisi.
Buralarda mı şu anda? Evet.
O da ilk e, iki bin iki yılında Taşova Net doğdu.
Benim, evet, aynen.
Onunla beraber desteklerin sesi nokta com'la o da başladı.
Nokta com.
E, kendisiyle görüşüyoruz. O da bir e, medya ve internet sitesi editörü. Hala devam ettiriyor. Kendi çabaları var. Ona da selam olsun.
Evet, buradan ben de kendisine sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum söyleşimize katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Ben de sizlere başarılar diliyorum. Rabbimizin bayramı mübarek olsun. Ve bu bayramımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Biz de aynı şekilde Özgür Mobilya ailesi ve Taşova Net sıfır beş nokta com nokta tr ailesi olarak tüm izleyicilerimizin bayramını kutluyoruz.
Evet.